Obezite bir kişinin mevcut kilosunun uzun dönemde sağlığını bozacak kadar fazla olduğu kronik bir hastalıktır. Her üç yetişkinden birinin obez olduğu ülkemizde ise bu konudaki farkındalık halen yeterli düzeyde değil ancak olmalı. Çünkü obezite ciddi bir hastalıktır ve daha en erken dönemlerinden itibaren kişinin benlik algısını, özgüvenini, fiziksel performansını düşürerek yaşam kalitesini olumsuz etkilemeye başlar. Uzun dönemde ise diyabet, hipertansiyon, hiperlipidemi, kalp damar hastalıkları gibi kronik hastalıkların ortaya çıkmasına, kas ve eklem arızaları yaşanmasına, yemek borusu, mide, bağırsak, safra kesesi hastalıklarına ve hormonal düzensizliklere neden olur. Ayrıca meme, rahim, yumurtalık, prostat kanseri riskini artırır. Normal kilolu insanlara göre kalp ve damar hastalıklarına bağlı ölüm oranları 4 kat, kansere bağlı olanlar ise yaklaşık 2 kat daha yüksektir. Öyle ki ülkemizde önlenebilir ölümlerin sigara tüketimi haricindeki en önemli nedeni olarak kabul edilir. Obezitenizin olup olmadığını internette sayısız kaynakta bulabileceğiniz vücut kitle endeksi hesap makinelerine sadece boy ve güncel kilonuzu girerek öğrenebilirsiniz. Eğer vücut kitle endeksiniz 25 ve üzerinde ise fazla kilolu, 30 ve üzerinde ise obezsiniz anlamına gelir ve bu durumdan bir an önce kurtulmalısınız demektir.